Nasıl ya? Bu tipsiz herif senin nasıl sevgilin olur ya?
Basbayağı sevgilim işte. İnsan nasıl sevgili olursa öyle.
Demek öyle ha?
Ne oldu? Şimdi bir de zeytinyağı gibi üste mi çıkacaksın? Adam gibi adam lazım bana. Öyle yarı yolda bırakıp gitmeyecek biri. Cesur biri.
Nazlı, bak bu işin sonu kötüye gidecek ha.
Vay. Önce hesap sor, şimdi de tehdit et. Görmeyeli çok değişmişsin Ateş Acar.
Ateş Acar. Bak sen. Ateş Acar'a ne oldu?
Ne oldu? Beğenemedin mi?
Sus.
Sen de bir daha karşıma çıkma o zaman. Korkak herif.
Yeter artık.
Yalan mı? Korkak değil misin?
Nazlı yeter, yeter. Yeter artık. Yeter, kes.
Nazlı Hanım, Erdem Yarbayım gelmedi de beni gönderdi. Son anda bir işi çıktı.
Tamam. Geliyorum. Orçun. Hadi hayatım.
Orçun.
Bana bak. Eğer ona en ufak bir şey yapacak olursan seni babama söylerim.
Nazlı, bana bir açıklama yapmayacak mısın?
Yapacağım. Yapacağım, Allah kahretsin, yapacağım.
Eski sevgilin mi?
Kızım ne demek arkadaşım? Babana ne diyeceksin?
Arkadaşım diyeceğim anne.
Ha tamam o zaman. Kim bu arkadaş diyecek, ne işi varmış burada diyecek.
Anne, çocuk gelmek istiyorum dedi. Ben de gelme diyemedim.
Vallahi kendini anlatırsın. Beni hiç karıştırma.
Ya tamam, anlatırım. Allah Allah. Babam ne zaman geliyor?
Gelmeyecekmiş bu akşam. Taburdaymış.
Üf, hadi ya. Ters bir durum yok değil mi? Anne.
Nazlı'ya söyleme dedi ama tabur saldırıya uğramış.
Ne? Babam iyi mi peki?
İyi iyi. Merak etme iyi.
Allah cezanı versin Ateş Açar.